Günaydın. Ay dur. Şurada düşmeden oturarak çekeyim. Heh. Korint e, kanalına bir saniye heh, şey olmadan. Korint kanalına gelmek üzereyiz. Şöyle gün doğumunun olduğu yerde. E, bayağı yavaşladık çünkü her salı Korint kanalında bakım çalışması varmış. Tabii biz bunu ne zaman öğrendik? Salı sabahı öğrendik. Saat kaçta öğrendik? Saat dörtte öğrendik. Kaçta kapanıyor? <laughs> Ay çok gerizekalı hissettim kendimi şu anda. Kısaca şöyle. E, saat sabah altı ile akşam altı arasında Korint kanalı kapalı oluyormuş. Tabii ben biraz panik <laughs> oldum bu durumda. Çünkü geçe kalmak istemiyorum artık. Hem yoruldum hem de Ege'nin rüzgarı gittikçe artıyor. Bir an önce kurtulmak istiyoruz ondan. Aradım. Dedim hani böyle böyle biz geliyoruz. on mil uzaklıktayız. Ne yapacağız hacı? Kapıları açık tut biz de geçelim Mordor'un kapısından <laughs> şeklinde çirkin espri. İşin özetle adam dedi ki on birde kapıları açıyoruz hani biriken insanların, e, gemilerin geçmesi için. O yüzden sıkıntı yok dedi. Sadece birkaç saat beklersiniz dedi. Biz de bayağı yardırıyorduk Besim Kaptan'la o önde, ben arkada sekiz knotlarla. E, hızımızı düşürdük. Daha sakin sakin ilerliyoruz. O nerede? Balık tutuyordu en son. Geçtik mi onları? Ha, geçmişiz valla. Onları arıyorum ben de şimdi. Ay çok güzel gün doğumu. Bu arada ben saat bildiğin <laughs> akşam yemek yedikten sonra dokuzda bir uyudum. altı saat üçte uyandım yani tam anlamıyla. Sonra üçten beri de saat şu anda kaç? yedi. Ben de işte dümendeyim. Gidiyorum. Ay Korint için çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Sen ne dedin? We are two sailors.
Hello. Dur ne? Gemiye, ne gemiye doğru döneyim can. Önemli olan bizim teknemiz. <laughs> Kanal açılmış. Sonunda kanala doğru ilerliyoruz. Biraz beklediğimizden erken açılmış, hatta telsizle görüşünce hemen şey yaptık. Bu arada bilmeyenleriniz için ve bu, ve bu videodan ilk defa öğrenecekler için telsizden on birinci kanaldan iletişime geçiyorsunuz. Kendileriniz, kendileriyle kendinizi tanıtıyorsunuz. Birkaç mil kala onlar sizi listeye alıyorlar ve geçin ya da geçmeyin diyorlar. Böyle bakalım, kanalın içinde görüşürüz. Kanala şu anda giriş yapıyoruz. Ee, kargo gemisini takip etmemizi söyledi tam yol bir şekilde telsizdeki amcamız diyelim. Bakalım, gidiyoruz.
Berktay Kaptan, babam ve ben kanaldan geçeceğiz şimdi. Çok heyecanlıyım. Dur, kanalı arkama alacağım. Nerede? Şurada.
Geminin peşindeyiz, tam yol.
Geminin aynen tam yol bir şekilde e, kargo vessel'ın peşindeyiz. Aa, önde Besim kaptanlar gidiyor. Gördüğünüz üzere. Korint kanalına karşı zararlı alışkanlıklar. Bırakıyoruz değil mi bunu Sayın Gürsoy? Ne demiştiniz? Burada tekrarlayalım lütfen.
Ben de hiçbir şey demedim.
Dedin lütfen.
Daha eve gidelim. Eve gitmedik. Tekne, tekne Tuzla Marina'ya bağlayacağız.
Oo, sen diyeceğin suyunu çıkardın babişko.
Bize diyor beş ay sonra getirin.
Ya giriyoruz.
Seneye getiririz. Yaza doğru.
Abi süpersin ya.
Kanala giriş yapıyoruz şu anda. Aa, telefonu düşürmeyeyim, çok korktum.
Abi gemi giderken sıkıntı oldu.
Hayır.
Kanalı göremiyoruz ya.
Ama duvarlara yaklaşınca zaten bir de o büyük ihtimalle tam hız gidince bizim bayağı önümüze geçer.
Geçmez geçmez diyor ya.
Dur bakalım. Welcome to the Corinth Canal. <laughs>
Bak bir şey bir şey demesen bir bakmak lazım.
Heh. Yok yok. E, Korint kanalıyla ilgili e, bilgileri videoda arka plandan ses olarak vermeyi e, hedefliyorum.
Telefonum olsa yılını söyleme, çok eski kazma kürekler.
Babam zaten yanlış bilgi vermeyeyim diye şu anda beni uyarıyor. E, ama kazma küreklerle yapıldığı ve çok eski olduğunu biliyorum. Açıkçası araştırma fırsatım olmadı diyebilirim. Biraz anlık bir plan olduğu için yolculuğumuz. Ama gördüğünüz üzere zaten inanılmaz bir manzara. İnanılmaz bir gün batımı vardı az evvel. <laughs> Ay şu çirkin espriyi yapmaya arkadaşıma söz verdim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Yapımına bin sekiz yüz seksen bir yılında başlanan Korint Kanalı'nın inşaat çalışmaları on iki yıl sürmüş ve kanal bin sekiz yüz doksan üç yılında kullanıma açılmıştır. Adriyatik Denizi ile Ege Denizi arasındaki yolu dört yüz kilometre kadar kısaltan bu kanalın uzunluğu altı nokta dört kilometre ve yirmi bir metrede genişliğe sahip. Kanalın duvarlarının en yüksek noktası ise seksen dört metre kadar.
Kanalın yapımında inşaat ihalesini alan Macar şirket tarafından yaklaşık altı bin köle çalıştırılmış. Ancak buna rağmen şirket iflas ettiği için inşaat yarıda bırakılmış. Daha sonra inşaatı devralan Yunan şirket inşaatı bitirerek kanalı kullanıma açmış. Yani görmüş olduğunuz kanal binlerce insanın kas gücüyle açılmış. Ancak yine de bu açılan kanalın genişliği istenilen ölçüde olmadığı için deniz trafiğindeki araçların genişliğine, asıl para kazandıracak deniz araçlarının genişliğine uygun olmadığı için yeterince bir performans sergileyememiş ve istediği kazancı ülkeye getirememiş. Yani yine de söylemem gerekirse buradan geçmek gerçekten büyüleyici bir deneyim. dört Kasım iki bin yirmi Ege Denizi'nin ortasından herkese günaydın. Saatlerimiz yedi buçuk. Ee, Korint kanalından kaçta çıktık biz Berkay abi? altıya geçiyordu değil mi? altıydı. Tabii yani yaklaşık on üç buçuk saattir yoldayız kanaldan bu yana. Ege Denizi'nin fırtınalı havasında, güvenilmez havasında ilerliyoruz. Şu ana kadar kötü geçmiyor. Ben fosur fosur uyudum zaten saat <laughs> üçten sonra. Ee, şeyde master kabinde beşik gibi sallana sallana. Belki şu an şuraya o gece yatmadan önce attığım story'yi de koyarım. Hoppa. Uyumak için harika bir ortam. Ama nasıl bir beşik gibi sallanma anlatamam. Ama şeyiz, iyi gidiyoruz. Bakalım herhalde o korkulan fırtınaya yaklanmadan e, Çeşme'ye doğru gitmiş oluruz diye düşünüyoruz. Çeşme'ye varışımız herhalde takriben akşam saat yedi sekizi bulur. Yani en az on iki saat daha yolumuz var. Bakalım e, Besim Kaptan'ın önderliğinde ha, şurada arkada gidiyoruz. Bayağı ıslandım. Bunlar güzel içerik ıslanmaya değiyor. <laughs>
Ha?
Aynen.
Aha.
Günaydın. Ölmediğimiz bir sabahtan daha merhaba. <laughs> Biz hala gidemedik. Hala varamadık Çeşme'ye. Bugün ayın kaçı oldu?
Ben de bir tekneyi satar onlar da.
<laughs> Gidin.
Ya ben de ben de talip olurum.
<laughs> Perşembe günü sabahındayız dün.
Yok be.
Motor arızaları olsun, fırtınalar olsun.
Yok abi ben talip olurum ama siz gelip kullanırsınız. Benim kullanacak fırsatım yok.
Zaten hava durumunun
Satmam, satarım.
halini gösteriyoruz.
Ben gerçekten bak e, bütün yolculuk boyunca zor anlarda bile bir kere korkmadım.
Dedikodu yapıyorlar. Onlar yüzden konuşamıyorum. Her neyse. E,
Çok güzel. Bak bir
Şey yani öyle yok batarız, alabora oluruz şu bu.
kafam karıştırdım ben.
Hiç hiçbir zaman korkmadım.
Muharrem abi hep sakindi böyle.
Bir tek
Evet, motorculuk var ondan dolayı.
bir tek bir tek işte motor gitmeyecek, e, yolda koyuverecek falan filan.
Hayır abi bak açmak değil problem.
Motorun yağ filtresi arızası sebebiyle,
şey bak ben ne
Dümen binmemiyor.
motordaki tortular dolayısıyla
yapmıştım, dur göstereyim sana.
Burada oturma dalgası olsaydı daha kolaydı.
yaklaşık dört beş defa falan o dalgalar arasında motor stop etti ve
Burası çok ayrı şey yapıyor.
Bak ben böyle yapmıştım.
Dümene hakim.
bütün pislikleri temizlemek için durduk, boğuştuk ettik.
Bunları böyle şeye gelmişti
He,
O yüzden
file.
kire.
He.
biraz şey
Dümen ne?
Onu böyle hayvan
geç
Anlamıyorum.
e, kedi.
yer değiştirdim artık video çekebilmek için. <sighs> Özetleyeyim. Dün <laughs> tabii kimseye söylemiyoruz evden falan, onlar da bizi darlıyor ama motor arızaları olsun, ops. Motor arızaları olsun, fırtına olsun vesaire derken az buçuk canımız çıktı. O yüzden şu anda Sakız Adası'nın arkasında böyle gizli bir koyda sabahladık, uyuduk çünkü artık kimsenin takati kalmamıştı. Ama iyiyiz, dinlendik. Şimdi bir herhalde dört beş saat yolumuz var. Sonra da bizimkiler gelecek, bizi alacaklar Çeşme'den. Ah, bitiyor, bitiyor, bitiyor. Dün de bitiyor diyordum ama bitmemiş. Şimdi gerçekten bitiyor.
Senin telefon.
Sonunda yola çıktık.
Efsane.
Bunun makinesi çok iyi ya.
Son dört saatlik yolumuz, bakalım.
Baksana üç göz ocak var onda.
Babam çirkinleştiler arkadan. Yola çıktık. dört saatlik yolumuz kaldı Çeşme Gümrük Limanı'na. Bakalım sağ salim gidiyoruz.
Geldik, geldik, geldik. Ve Çeşme.
Türk bayrağını Meltem çekiyor. Buraya kadar başarılı bir kaptanlık sergiledi. Teknemiz Türk karasularına girdi. Şimdi Çarşı, Çeşme Marina'ya giriş yapıyoruz. Palamarcılar geldi, yol gösterecek.
Tamam, hallediyorum. Her bulunuyorum. Ha, açılıyorum. Kaldım burada. Ha, vallahi kaldım.
At ayağı, at.
Ah, yoruldum. Çok yoruldum. Bay bay bay.
Evet. Besim Kaptan da yanaşıyor, bizi bordalayacak. Çeşme Marina'dayız. Yolculuğumuzun